Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Strasbourg'da milyonlarca ses teröre karşı tek ses mitinginde konuştu. Erdoğan Strasbourg'daki mitinginde terörle mücadelede önemli mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında Halkların Demokrasi Partisi'ne de sert eleştiriler yöneltti.
Benim Kürt kardeşlerimle değil, bizim sorunumuz terörledir, teröristledir. Terör örgütü de sırtını ona yaşa, yaslayan parti de kesinlikle Kürt kardeşlerimin temsilcisi değildir.
Strasbourg'daki kent merkezinde bir grup Cumhurbaşkanı Erdoğan aleyhine protesto gösterisi düzenledi. Fransa Alevi Dernekleri Federasyonu üyesi Sema Kılıçkaya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Strasbourg'a düzenlediği ziyaret ile ilgili şunları söyledi.
Je trouve qu'il n'a pas du tout sa place.
Bence onun burada olması uygun değil. Cumhurbaşkanı olarak seçim gayesiyle Avrupa'daki Türk vatandaşlarına miting yapmamalı.
Les Turcs de- d'Europe.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Strasbourg'un ardından Brüksel'deki Türk vatandaşlarına hitap etti. Erdoğan Brüksel'de pazartesi günü Avrupa Birliği yetkilileriyle görüşmelerde bulunacak.